Merhaba arkadaşlar, TYT hazırlık çalışmaları yapıyoruz ve bu çalışmamızda sizlerle nüfus ve göçlerle ilgili sorular çözeceğiz. Ve ilk sorumuza baktığımızda sorumuz dünyada nüfusun değişimi ile ilişkili bir soru. Tarihi süreçte dünya nüfusunun sürekli olarak artış gösterdiği kabul edilmektedir. Ancak bazı dönemlerde bu artışta hızlanma olmuştur. Dünya nüfusunda ani artışların olduğu bu dönemlere nüfusun sıçrama dönemi adı verilmektedir. Arkadaşlar, dünya nüfusundaki sıçrama dönemleri 3 döneme ayrılır. Nedir dediğimizde birinci dönemin alet yapımı ile ilişkili olduğunu, alet yapımının ortaya koyulmasıyla birlikte nüfusta sıçrama meydana geldiğini görüyoruz. İkincisi ise sevgili arkadaşlar, yerleşik hayatla ilişkilidir. Yerleşik hayata geçilme ile birlikte sıçrama olduğunu görüyoruz. Üçüncü sıçrama dönemi ise arkadaşlar sanayi devrimi ile ilişkili. Evet, bu üç dönemde biz nüfusun sıçrama dönemlerini görüyoruz. Bakıyoruz bu dönemlerin oluşmasında gibi gelişmelerden hangilerinin etkili olduğu söylenebilir. Hangilerini görüyoruz arkadaşlar? Bir de yerleşik hayata geçilmesi ve 3'te sanayi devrimi görüyoruz. Yani bizim sorumuzun doğru cevabı 1 ve 3'ün olduğu B seçeneği olacaktır. Diğer sorumuz sevgili arkadaşlar nüfus piramidi ile ilişkili bir soru. Ve sorumuz da şöyle diyor. Aşağıda bir ülkenin 2022 yılına ait nüfus piramidi verilmiştir. Bu piramitteki bilgiler dikkate alındığında aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Kadın ve erkek nüfus oranı birbirine yakındır. Evet, biz piramidin bir tarafında erkek nüfusu, diğer tarafında ise kadın nüfusunu görüyoruz ve birbirine yakın olduğunu söyleyebiliriz. Buna ulaşabiliyoruz, söyleyebiliyoruz arkadaşlar. 85 yaş ve üstü grupta kadın nüfusu daha fazladır. Evet, 85 yaş ve üstü, yani piramidin üst kısmına baktığımızda kadın nüfusunun erkek nüfusuna göre daha fazla olduğunu yine görebiliriz arkadaşlar. Son 5 yıl içerisinde nüfus artış hızı sürekli artmıştır. Arkadaşlar, biz 2022 yılına ait nüfusla ilgili değerlendirme yapıyoruz. Ancak son 5 yıl içerisindeki nüfus verilerini ve piramidin o yıllara ait piramitleri göremiyoruz. Bu nedenle bununla ilgili kesin bir şey söylememiz mümkün değildir.
D seçeneğine baktığımızda 0-4 yaş grubundaki erkek nüfus 5-9 yaş grubundaki erkek nüfustan azdır. Piramidin en alt kısmı 0-4 yaş grubunu gösterir ve erkek nüfusa baktığımızda en alttaki kısmın 0-4 yaş grubunun yani 5-9 yaştan daha az olduğunu görebiliriz. 40-44 yaş grubundaki toplam nüfus 45-49 yaş grubundaki toplam nüfustan fazladır diyor. Bunu da yine 40-44 yaş grubuna baktığımızda hem erkek hem de kadın nüfusun bir üst grubundaki yani 45-49 yaşa göre daha fazla olduğunu görüyor ve bunu da söyleyebiliyoruz. Hangisine ulaşamadık? C seçeneğine ulaşamadık ve bunu söyleyemedik. Bu nedenle sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olacaktır. Diğer sorumuza baktığımızda arkadaşlar sorumuz göçlerle ilgili bir soru. İyi eğitim almış, nitelikli ve yetenekli insanların başka ülkelere göç etmesi beyin göçü olarak adlandırılır. Bu göç genellikle az gelişmiş ve gelişmekte olan ülkelerden gelişmiş ülkelere doğrudur. Evet arkadaşlar, bu cümle bizim için önemlidir. Soruyu çözmekte de anahtar niteliği taşımaktadır. Bu göç diyor genellikle az gelişmiş ve gelişmekte olan ülkelerden gelişmiş ülkelere doğru yapılmaktadır. Haritada numaralandırılan alanlardan hangilerinde bu göçle gelen insan sayısı daha fazladır? Yani arkadaşlar göçle daha fazla insan geliyor ise orası daha gelişmiş bir niteliğe sahip alan olmalıdır diyoruz. Bir numaraya baktığımızda arkadaşlar biz nereye görüyoruz? Afrika'da bir yerin işaretlendiğini. 2 numaraya baktığımızda Batı Avrupa'nın, 3 numarada Asya'nın iç kesimlerinin ve 4 numarada da Avustralya'nın işaretlendiğini görüyoruz. Bu alanlar içerisinde 2 numaralı alan yani arkadaşlar Batı Avrupa'nın bulunduğu yer ve 4 numaralı alan yani Avustralya'nın bulunduğu alanın işaretlendiği yerlerin gelişmişlik seviyesi daha yüksektir. Bu nedenle beyin göçüyle gelen kişi sayısının daha fazla olduğunu söyleyebiliriz. Ve sorumuzun doğru cevabı da 2 ve 4'ün bulunduğu sevgili arkadaşlar D seçeneği olacaktır. Diğer sorumuz sevgili arkadaşlar Türkiye'de nüfusun dağılışıyla ilişkili bir soru. Türkiye'de bazı alanlarda iklim koşullarının uygun olmasına rağmen çeşitli nedenlerle nüfusun seyrek olduğu görülür. Bakın ne diyor arkadaşlar? İklim koşulları uygun ancak nüfus seyrek. Buna göre alanlarından hangilerinde böyle bir durum gözlenir diye soruyor.
Taşeli Platosu'na baktığımızda Akdeniz'de yer alan Toros Dağları'nın bulunduğu alandaki bir yerdir arkadaşlar Taşeli Platosu. Taşeli Platosu'nda iklim uygundur ancak yer şekillerinin uygun olmaması, karstik arazinin bulunması nedeniyle nüfusun seyrek olduğunu söyleyebiliriz. Yani arkadaşlar burada bizim bu duruma gözleyebileceğimiz, bu durumu gösterebileceğimiz yerlerden birisi Taşeli Platosu'dur. Diğeri Çatalca Kocaeli Platosu. Çatalca Kocaeli Platosu İstanbul ve çevresinin olduğu alanlar örnek verilebilir ve burada nüfus seyrek değildir arkadaşlar. Sık nüfuslu yerdir, o nedenle örnek gösterilemez. 3'te ise Menteşe yöresi var. Muğla çevresi olarak söyleyebiliriz ve burada da yine Akdeniz iklim özelliklerinin görülmesi, iklimin uygun olduğunu söyleyebiliriz. Fakat yine yer şekillerinin engebeli olması nedeniyle nüfus seyrektir. Yani bu durumun gözlemlendiği alanlardan bir başkasıdır. 4'te ise Tuz Gölü çevresi. Tuz Gölü çevresinde sevgili arkadaşlar yer şekilleri uygundur ancak iklim uygun değildir. Bu nedenle de burada sevgili arkadaşlar nüfus seyrektir. Yani bu durumun gözlemlendiği yerler 1 numaradaki Taşeli Platosu ve 3'teki Menteşe yöresi. Bu nedenle de sorumuzun doğru cevabı 1 ve 3'ün olduğu B seçeneği olacaktır.